E, A F C South'la beraber N F L'in en zayıf iki division'ı. Draft, draft'tan yukarıda seçen en kötü takımdı. Yani yukarıdan seçip en kötü geçiren takımlardan biriydi New Orleans.
Basketbolda hem de futbolda taraftarlarına Allah'tan sabır dileyelim. Başka bir şey dilemeyelim.
Yani New Orleans bir tık kurtardılar o seçimlerinden. Kirk Cousins'ın on, kötü oynaması onların bir tık kurtardı diyebiliriz. Özellikle G M'in işini belki kurt-, bence kurtardı.
Kirk Cousins. Kirk Cousins abim izlemeyi en sevdiğim adamdır kendisi.
Ama hani Kirk Cousins ama yani Kirk Cousins'a dört yıl yüz seksen milyon dolar veriyorsan neden bu adam bench'te oturuyor? Büyük ihtimalle bench'te oturacak.
Ya e, N B A'de de var. Bazı G M'ler işini kötüye kullanıyor. E, yani diyorsun ki ya ben daha iyisini yaparım diyorsun.
Çok kötü ya.
Ya oturuyorsun hani birkaç G M'in yaptığı işlere bakıyorsun. Ya diyorsun ki ya ben bu adamdan daha iyisini ki ya daha kötü yapamam. Herkese merhaba. KirpiTalks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yiğit. Karşımda Yağız'la birlikte N F L e, Division değerlendirmelerine devam ediyoruz. Hoş geldin Yağız.
Hoş buldum.
Bugünkü gündemimiz N F C South. Evet, sen bir ufaktan konuş bakalım, ne diyorsun bu gruba, bu division hakkında?
N F C, N F C South, e, A F C South'la beraber N F L'in en zayıf iki division'ı.
Hı hı.
E, bence bu daha zayıf. Bu N F C, bu South daha zayıf.
Zaten geçen seneki galibiyet derecelerine bakıp bile aslında ne kadar kötü bir
Yani bir division olduğunu anlıyorsun, evet.
<laughs> Aynen. Sadece galibiyet şeylerine bakarsan bile anlaşılıyor.
Ya ki bu ya bu sene tek, e, araların ya aralarında iki tane playoff ümitleyen takım olacak. Falcons ve gene Bak-, Tampa Bay Buccaneers. Panthers'ın daha iyi olması bekleniyor.
Hı hı.
Ee, özellikle sezon sonu gösterdiklerine göre. Yani New Orleans Saints'in de daha kötü olması bekleniyor ama beş galibiyetten daha ne kadar kötüye gidebilirsin? <laughs> iki galibiyet falan oluyor o da.
Yani o zaman yavaştan e, kötüyle başlayalım. New Orleans Saints ile
Çok. Yani bu takım için New Orleans, New Orleans draft'ı kötü geçirdi. Off-season'da emekliliğe iki tane oyuncu kaybetti.
evet, N F L C vermiş kendilerine. E,
Yani draft, draft'tan yukarıda seçen en kötü takımdı. Yani yukarıdan seçip en kötü geçiren takımlardan biriydi New Orleans. Yani emekliliğe hem takımın, ya N F L'in önemli oyuncularından birisi olan Tyrann Mathieu'yu kaybettiler.
vay be, geçmiş olsun o zaman. Hı hı.
Ee, D B ve safety pozisyonunda oynuyordu. Onu kaybettiler emekliliğe ve quarterback'lerini emekliliğe kaybettiler. Yani zaten oynamayacaktı. Sakat olacaktı bu sezon ama emekliliğe kaybedildi kendisi. Ee, o yüzden New Orleans'ı bu sene çok kötü bir sezon bekliyor diyebiliriz. Yani kimsenin iç açıcı bir beklentisi yok New Orleans'tan.
Ya ş-
Onlar ama gene de, e, bir hamleleri var. Özellikle Kelvin Banks Junior hamlesi offensive tackle pozisyonunda. Ya en azından tackle pozisyonlarını önümüzdeki on on beş sezon garanti altına almış gibiler. Önceki draftta da ilk turda tackle seçmişlerdi.
hı hı.
Ya iki tane genç tackle'ları olan bir pozisyon takım. Yani en azından quarterback'i koruma açısından önümüzdeki sezonlarda çok kötü olmayacaklar. Ama bu takımın onun dışında hiçbir şey değil.
Yani geçmiş olsun.
Takımda bir tane star, takımda bir tane starları var. Wide receiver Chris Olave.
Hı hı.
Ya bu tak-, bu adamın o, bu takımdan gitmesi gerekiyor kariyerini Kurtarmak istiyorsa. Yoksa yani New Orleans'ın iyi olması için en az birkaç sezona ihtiyacı var.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Chicago'da söylediğimiz gibi hem basketbolda hem de futbolda taraftarlarına Allah'tan sabır dileyelim. Başka bir şey dilemeyelim.
Ya New Orleans o kadar kötü durumda değildi. Onlar e, franchise quarterback'in emekli olmasından sonra çok kötü bir yola girdiler. Yani e, Super Bowl galibiyetleri var ve o yani Drew Brees, Brees varken gerçekten iyi sezonları da vardı. Hani başarılı bir franchise normalde N F L'de.
Hı hı.
Ama o ta ki o quarterback emekli olana kadar ondan beri New Orleans çöküşte. Ya ikinci turdan yok yok drafta geri dön.
O zaman off season... Hı, söyle.
Draftta konuşmam gereken bir isim daha var.
Göreyim mi?
Ee, ikinci turdan bir quarterback seçtiler Tyler Shough diye.
Pardon.
Ya N F L'de kimse bu adamın neden e, New Orleans tarafından seçildiğinin hiçbir fikri yok. İk-, evet ikinci turda bekle-, gitmesi bekleniyordu kendisinin ama New Orleans'a beklenmiyordu. Kendisi yirmi beş yaşında bir quarterback. yedi senelik kolej kariyeri var. Ee, ve yani son senesinde adam akıllı oyun oyna, top oynayabildi. Onda da çok iyi oynamadı bence. Neden bu kadar yüksekten gitti? Ya ikinci tur bile onun için bir başarı. Neden bu kadar yüksekten gitti? Hiçbir fikrim yok. Normalde New Orleans için dokuzuncu sıradan e, N F L efsanesinin oğlunu alması bekleniyordu. Deion Sanders'ın oğlunun alması bekleniyordu quarterback pozisyonuna.
Hı hı.
O beşinci tura kadar düştü. Yani bu seneki N F L draftında dokuzuncu sıradan gitmesi beklenen oyuncu beşinci tura düştü. Normalde o bu takıma gelecek gibiydi. Ona al-, onu almadılar, vazgeçtiler. Tyler Shough'ı aldılar ikinci turdan. Garip bir sezon New Orleans'ı bekliyor. Yani N F L'in en kötü takımlarından biri olacaklar bence.
Tamam, o zaman bir off season hamlelerini konuş bakalım New Orleans'ın. Neler diyorsun?
Off-season'da, e, takım efsanesi Brandin Cooks'u geri getirdiler. E, ama prime'ından çok uzakta bir Brandin Cooks getirdiler. Kendisi otuz iki yaşında ya da otuz bir yaşında olması lazım.
Yani başladığı, başladığı yere geri dönmüş.
Yani
Burada emekliliği açıklar belki.
bence büyük ihtimalle sonra çok yaş, gene yaşlı bir oyuncu olan Cam Jordan'la anlaştılar. N F L'deki on beşinci sezonuna dönüyor. Ee, evet.
Hepsi New Orleans. New Orleans efsanesi direkt kendisi o zaman.
Evet. Kendisi New Orleans efsanesi. O da Dallas'tan geldi. Dallas Cowboys'tan geldi. İyi oyuncu ama yaşlı. Yani, e,
<laughs> Ya o zaman New Orleans şunu mu dedi? Ben şöyle anladım galiba. Ya biz zaten kötü takımız. Ee, birkaç sezon böyle bir yani iyi yerlerden adam seçelim. Böyle bir yapılanmaya gidelim. Ondan sonra bakarız mı?
yapılanmaya girmeleri lazım. Zaten yeni koç da getirdiler. Ee, Philadelphia'nın offensive coordinator olan Kellen Moore'u getirdiler. Efsane, e, eski New Orleans ku-, quarterback'i kendisi.
Hı hı.
Eskiden New Orleans'ta quarterback oynadı.
Ya o zaman New Orleans şunu mu yaptı ya? Ben şunu anlıyorum. Biz eski, bütün eskileri toplayın bir şeyler yapıyoruz mu oldu New Orleans'ta?
Ya bir tık öyle oldu da Kellen Moore zaten iyi bir offensive coordinator olarak sezon geçirmişti. Onun dışında e, son Super Bowl'la kalan e, ya Justin Reid'le anlaştılar Kansas City ile Super Bowl'la. Yani Justin Reid e, Kansas'ta kendini geliştirmiş bir oyuncu. Gerçekten Kansas'ta gelişti.
Hı hı.
Ama son olarak Kansas onunla yenilememe kararı aldı. Çünkü o pozisyonda geliştirebilecekleri başka bir genç oyuncu olduğunu düşünüyorlar. Ee, O yüzden serbest bıraktılar. Ama üç yıl otuz bir buçuk milyon euro fa- dolar fazla.
İyi para vermişler, evet. Biraz yani yüksek olan yani şey bilmiyorum hani e, bu şeyin e, piyasası nasıl ama otuz bir buçuk biraz pahalı gibi geldi. N F L e, standartları için.
Evet, maalesef.
O zaman e,
Yani bir tık fazla ve neden yaptıklarını anlamadım bir hamle. Yani zaten sen kazanamayacaksın. Neden şu an kazanmaya ihtiyacın olan bir oyuncuyu alıyorsun?
yani bir şeyler deniyorlardır onlar da. O zaman diğer e, kötü takıma geçelim istiyorsan. Carolina Panthers ve kötü bir draft kötü bir draft geçirmişler N F L N F L'de C altı şey vermiş.
Kötü kötü ama beklentilerin olduğu bir takım. Şöyle, bence kötü draft geçirmediler. Sadece ilk tur seçimleri tartışmalı olan bir takım. E, Tetairoa McMillan draft'ın en iyi wide receiver'ı ama normalde e, Carolina bu sıradan edge rusher alması bekleniyordu.
elli birden almış ama.
Seçmediler.
elli birden almış.
elli birden ve yetmiş yediden aldılar. İşte bence bu toparlıyor ama Tetairoa McMillan sekizden gidecek kadar yüksek bir oyuncu değildi draft boardlarında.
Hmm, anladım.
Kendisi Carolina'ya değil daha çok e, şeye yazılıyordu. on bir gene Dallas'a yazıl, yazılıyordu.
Hı hı.
Ama bence iyi bir draft geçirdiler. Ya bence gayet iyi draft geçirdiler. Yani neden C artı olduklarını anlamıyorum. Ya e, bu takımın geçen sezon N F L'de en çok sayı yiyen takımdı. Yani savunması çok kötüydü. Ondan ondan onun dışında iki sene önce birinci sıradan e, seçtikleri quarterback Bryce Young inanılmaz kötü bir sezon başlangıcı yapmıştı. Bench'e atıldı.
Oo.
iki üç birkaç hafta bench'teydi. Ondan sonra tekrar ver, cevap, e, işi verme kararı aldılar ve ondan beri gayet iyi oynuyor. Özellikle sezonun son üç maçında sıfır interception, on iki passing touchdown'u vardı. Ya inanılmaz oynuyordu.
Bir cezaya oturtmuşlar kendisini. Sonra adam da bir kendine gelmiş demek ki o zaman.
Evet, evet. Hatta yani Carolina gene birinci sıradan falan seçmesi bekleniyordu ama sezonun birkaç maçını son üç son üç maçın ikisini kazandıktan sonra Carolina bir tık üste çıktı. Draft drafta düştü.
Hı hı.
Ya kazanmamaları gerekiyorlardı ama şöyle motivasyon açısından kazanmaları iyi oldu.
Ya bence quarterback için de iyi olmuştur. Ya kendine motivasyon bulmuştur yani.
Yani quarterback için evet, motivasyon ve özgüvenini kazandı.
Aynen öyle.
Ee, Carolina için gene beklentiler arttı tabii ki de önceki sezonun sonuna bakılırsa. Bence bir sekiz dokuz galibiyetlik bir takım çıkabilir bu division'da. Ya playoff bir tık agresif, çok agresif.
Hadi bakalım o zaman bir.
Ee, özellikle defanslarının oldukları durumda defansları çok kötü.
Ya şöyle olur mu? Ya şunu söyle, şöyle sorayım sana. Hani diyorsun ya burası kötü bir division.
Defansları iyi olsa heh, bak.
Hani N F L'in en kötü divisionlarından biri. Hani Carolina iyi bir momentumla birinciliği alamaz mı burada kendi division'ında?
Aha. Ya bu division kötü bir division ama birinci takımı her zaman yerinde kalacak bir takım. Yani Tampa Bay playoff takımı o kesin yani.
Hmm.
O yüzden onlar birkaç senedir division'ı bayağıdır kazanıyorlar. Bence de kazanmaya devam edecekler.
Hı hı.
Hem kadroları daha iyi hem de kaç senedir oradalar.
Hı hı. Anladım.
Ama ben Carolina beş galibiyetle bitirdi geçen sezon. Bu sene sekiz dokuz tarafında bitirebilirlerse Carolina önümüzdeki sezonlarda korkutucu bir takım olabilir.
O zaman bir off-season free agent hamlelerine bakalım Carolina'nın. Ne diyorsun?
Ya çok fazla iyi hamle yapmadılar free agent'ta.
Hı hı.
Çünkü bu free agent bir tık zayıf bir free agent'tı. Ee, Kansas'tan sevdiğim ve Kansas'ta iyi oynayan bir adam vardı. Tershawn Wharton. Ya bence iyi bir anlaşma. İyi bir oyuncuydu.
Hı hı.
Daha genç de bir oyuncu, yaşlı da bir oyuncu değil. Onunla anlaştılar. Onun dışında bir de Jaycee Horn'la e, extension uzattılar. dört yıl otuz milyon. Kendisi ligin en çok para alan cornerbacklerinden biri oldu.
Üf, iyi para almış be.
Ve Trevon, e, Trevon Mogri'yi aldılar. Kendisi hakkında çok bir fikrim yok. Çok izlediğim bir oyuncu değil. Çok hakkında fikrim olan bir oyuncu değil. Ama üç yıl elli bir milyon para verdilerse iyidir diye yorum yapayım.
<laughs> Yani çok tam benim yapacağım bir yorum oldu yani. N F L e, gurusundan beklenmeyecek bir yorum.
Evet, evet.
elli bir verdilerse iyidir.
Ya çok izlemiyorum o yüzden diyeyim. Hangi takımdan geldiğini bile hatırlamıyorum yani.
Tamam o zaman e, buranın diğer ta- diğer şeye geçelim. Division diğer takımına Atlanta Falcons'a geçelim.
Ya bu takım yani hayal kırıklığı üzerine hayal kırıklığı olan ya draftta kötü geçinmediler.
Çok kötü bir draft geçirmişler.
Full risk aldılar bu draftta da. Geçen seneki N F L draftında risk aldıkları gibi bu sene de risk aldılar. Ee, ya özellikle James Pearce Junior hamlesi, ilk tura geri döndüler. Normalde ikinci turdan seçiyorlardı. Agresif davrandılar. İlk tura geri döndüler ve sonraki seneki ilk tur hakkını Los Angeles Rams'e verdiler. Bir tık agresif davrandılar. Yani bu sene all-in girdiler biraz playoff yapabilmek için. E, bu takımın en önemli pozisyonu edge rusher'dı.
Anladım.
Yani ligin en kötü quarterback, en eksik pozisyonu oydu yani.
E, eksik pozisyonu.
Ligin en kötü baskı getiren takımıydı açık ara.
Hı hı.
O pozisyonu Evet ya, Jalen Walker normalde Carolina'ya yazılıyordu bu arada.
Zaten ilk turdan iki tane almışlar hemen.
Jalen Walker'ın sekizden Carolina'ya gitmesi bekleniyordu. Çok büyük bir atlet.
Hı hı.
Yani inanılmaz atlet fiziğine ve kilosuna göre.
Hı hı.
Buraya kadar düşmesi bir tık şaşırtıcı oldu. Evet, ben Carolina herkes onu seç alacak diyordu. Ben de öyle düşünüyordum ama olmadı. James Pearce Junior şöyle bir e, oyuncu. E, geçen sezonun kolej sezonu başlamadan önce N F L mock draftlarında ilk beşten gidilmesi konuşuluyordu. Öyle bir potansiyeli vardı.
Hı hı.
Çok kötü kolej sezonu geçirdikten sonra ilk turun sonlarına doğru düştü ve e, Atlanta Falcons da orada potansiyele ve fiziksel şeylerine yatırım yaptı diyebiliriz. Yani bir risk aldı. Zar attı orada.
Hı hı.
Asıl burada en önemli olan, onlar için en önemli draft Xavier Watts draft şeyi. Evet, çok hızlı bir oyuncu değil, çok büyük bir oyuncu değil. Hatta hız konusunda bir tık sıkıntılı ama kendisi e, bol ya top ha, şeyi instinctleri çok iyi. E, o yüzden o iyi bir seçim. Onun dışında zaten yükseklerden çok fazla oyuncu seçmediler. Off season'da da çok fazla bir şey yapmadılar.
Off season hamlelerine bakalım.
Yani bir ya gerçekten bir Leonard Floyd'u almışlar. O da yaşlı, tecrübeli bir edge rusher. Jordan Fuller var. Ona onunla anlaşmışlar safety. O bir tık düşüşte olan bir oyuncu. Mike Hughes'a evet, o resign yaptı. Yani evet ya, bu takımın tekrar hedefi quarterback değişiminden sonra Kirk Cousins'a dört yıl yüz seksen milyon dolar verdikten sonra e, gittiler, gittiler birinci turda başka bir quarterback seçtiler.
Abimdir benim.
Hı hı.
Geçen senenin draftında. sekiz ve yirmi dört yaşında bir quarterback, yani genç de bir quarterback seçmediler. Herkes hani dört sezon quart-, e, Kirk Cousins'ın arkasında oturacaksa neden yirmi dört yaşında quarterback seçiyorsun? yirmi bir yaşında seçtirdiler. Bir tık kurtardılar o seçimlerinden. Kirk Cousins'ın on, kötü oynaması onların bir tık kurtardı diyebiliriz. Özellikle G M'in işini belki kurt-, bence kurtardı.
Kirk Cousins. Kirk Cousins abim i- izlemeyi en sevdiğim adamdır kendisi.
Ama hani Kirk Cousins ama yani Kirk Cousins'a dört yıl yüz seksen milyon dolar veriyorsan neden bu adam bench'te oturuyor? Büyük ihtimalle bench'te oturacak.
Ya e, N B A'de de var. Bazı G M'ler işini kötüye kullanıyor. E, yani diyorsun ki ya ben daha iyisini yaparım diyorsun.
Çok kötü ya,
Ya oturuyorsun hani birkaç G M'in yaptığı işlere bakıyorsun. Ya diyorsun ki ya ben bu adamdan daha iyisini ki ya daha kötü yapamam. Hani
yaparsın. Ya bundan daha kötüsünü yapamazsın. Bir quarterback'e yüz seksen milyon dolar verdikten sonra gidip ilk turda yirmi dört yaşında bir quarterback seçmez.
hani
Ben şeyleri falan hatırlıyorum. İşte, e, kameralar oluyor draft odasından takımlar seçimlerini yaparken.
hı hı.
Takım sahibi hani bir şaşır, şaşırmıştı yani G M bu kararı aldıktan sonra.
E İşte orada takım sahibi olsam ben şunu yaparım.
Hatta, e, bir video çıktı sonra.
Ya, ve orada ben bir takım sahibi olsam şunu yaparım. G M'i ararım. Ben şey yanına giderim. Your kovuldun derim yanına gidip. Hadi babacığım görüşürüz derim ya bu sefer. <laughs> Yani daha ne yapabilir adam ya?
Zaten bir video vardı. E, bir video vardı. G M'le takım sahibinin konuştuğu işte o odada G M hani biz bu seçimi yaptık çünkü inanıyoruz tarzında takım sahibini ikna etmeye çalışıyor bu draft seçimine.
Ya bazı G M'ler gerçekten hani en,
Yani ya sana şöyle söyleyeyim. E, Chicago'nun G M ile aynı seviyede bir G M.
ya gerçekten bak hani bazı G M'lere ben bakıyorum hani N B A üzerinde bu çok var. Ya hani neden ya diyorum hani bu hamleyi neden yaptım? Mantıklı bir açıklamasını ben düşünemiyorum çünkü hani hem sportif hem finansal açısından bazı hamlelerin mantıklı açıklaması olmuyor. Hani G M, genel menajerler bunu neden yapıyor gerçekten bazen çözemiyorum. Acaba hani baskı mı oluyor? Hani diyorsun ki bazıları hani takım sahibi yaptırıyordur diyorsun. Ya bu özelinde takım sahibi de öyle yapmamış anladığım kadarıyla. Yani ya dediğim gibi o, o gün draft odasında ben kovardım kendisini.
Yok yok yani takım sahibi bile şaş-, şaşkın yani.
Hani derim ki abicim hadi seninle olmuyor galiba görüşürüz derdim yani.
Yani ama şanslı oldular çünkü seçtikleri oyuncu başlıyor bu sene. Michael Penix Junior başlayacak bu sene starter quarterback olarak.
Ya öyle de o zaman o zaman da şunu derim yani Kirk Cousins'a niye o maaşı verdin?
Ha, Kirk Cousins'a niye bu kadar para verdin?
Ha yani tamam hadi Kirk Cousins'ı e tabii abi Kirk Cousins'ı ikinci quarterback'in yapacaksan eğer yani yedekte bekleteceksen abi yüz seksen milyon dolar aşırı lüks yani.
Evet yani niye bu maaşı veriyorsun? dört yıl yüz seksen milyon dolar az para değil çünkü.
Yani senin
Yani sen, sen o parayı Kirk Cousins'a verebileceğine bu takımın savunmasını çok daha iyi yapabilirsin yani.
hı, aynen öyle. Şimdi
Onu yapamıyorlar böyle bir durumda.
yani Kirk Cousins benim çok sevdiğim e, serbest muhasebecim. Hani hayat tarzıyla çok beğendiğim bir adam. Ama yani bir şey diyemiyorum. Ya, hiç hak etmediği bir para. Üzgünüm Kirk Cousins ama.
Quarterback, quarterback dizisinin, e, kahramanı kendisi.
Aynen öyle. Neyse o zaman e,
İki quarterback sezonu ikisinde de var kendisi. Ya Atlanta için son kez şunu söyleyeyim.
aynen öyle.
Ya hedef gene Division'ı kazanıp playoff'a gitmek ama ne kadar gerçekçi? Tampa Bay'in olduğu bir Division'da. Tampa Bay kaç senedir bu Division'ı kazanıyor?
O zaman Division'ın E, bu division'ın en iyi takımı.
Bir tık zor. Edelim.
E, draftta da B eksi almış.
Division en iyi. Evet.
Ne diyorsun?
Aslında B eksi kötü bir puan değil ama eleştirildikleri bir draft seçimi oldu. Özellikle ilk tur seçimleri. E, Emeka Egbuka N F L'e en, en hazır wide receiver e, ama bu takımın asıl ihtiyacı olan pozisyonlardan biri değildi.
Hmm, hmm, anladım.
E, zaten hali hazırda iki tane iyi wide receiver'ım var. Üçüncü wide receiver'ın da ortalamanın üzerinde. Genç de bir oyuncu. Niye wide receiver seçtiler? Neden? Nedenini de ben çok basit bir şekilde söyleyeyim.
Hı.
Wide receiver birleri otuz üç yaşında.
Ha, anladım.
Hala iyi bir seviyede oynuyor ama çok sakatlık problemleri yaşayabiliyorlar. Hatta wide receiver ikileri geçen sezon sezonu kapattı, oynamadı. Nasıl döneceği belli değil. Hani o yüzden burada bir tık garanti aldılar ve kend, Emeka Egbuka'nın da N F L'e çok hazır bir wide receiver olmasının ve Tampa Bay seçilmesinin sebebi belli ve kendisi training camp'te çok beğenildi.
Garanti aldılar biraz zaman. Hı hı. Hı hı.
Özellikle quarterback'i Baker Mayfield tarafından ya gerçekten iyi ki seçilmiş dendi. Ben ikinci tur seçimlerini de çok beğeniyorum. Benjamin Morrison yani bu takımın e, bazı problemlerini kapatıyor pas oyun, pas savunmasına karşı. İyi bir kolej sezonu geçirdi. Bir tık sıkıntıları, sakatlık problemlerinden dolayı ikinci tura düştü. Ama hani sağlıklı kalabilirse gerçekten Tampa Bay için çok iyi bir draft seçimi.
Hı hı.
Altlardan, çok altlardan seçtikleri yedinci turda Tez Johnson diye bir wide receiver var. Kendisi fiziksel olarak çok zayıf, inanılmaz zayıf ama inanılmaz da hızlı bir wide receiver. Normalde herkes onun e, şeyi kırmasını bekliyordu. N F L'de forty yard dash rekorunun kırmasını bekliyordu işte en hızlı wide receiver olarak. Kıramadı. Hatta çok kötü bir N F L combine'ı geçirdi. O yüzden bu kadar arkaya düştü.
Hı hı.
Hiç belli olmaz ondan da ne olacağı.
Yani bir yapılanırsa, bir kendine bakarsa, yaparsa, kaslanır maslanırsa o zaman e, inanılmaz bir şey olabilir diyorsun.
Evet. Olabilir, evet. Ondan da beklentiler, beklentim var en azından.
O zaman off season'ına geçelim Tampa Bay'in. Neler yapmışlar?
Off season'da gene gene önemli bir oyuncu kaybettiler. Ya yani önemli bir koç şeyinde kaybettiler. Ee, offensive coordinator'larını kaybettiler. Quarterback'leri Baker Mayfield N F L'deki sekizinci sezonunda sekizinci farklı offensive coordinator'la sezona başlıyor. Geçen sene N F L M V P'si konuşmalarında vardı biraz. Gerçekten çok iyi bir sezon geçirdi. Kendisi eski bir birinci sıra seçimi.
Hı hı.
Cleveland'da olmadı. N F L kariyerini bir şekilde kurtardı. Tampa Bay'e geldi. Tampa Bay'den üç yıl, pardon, yıllık otuz milyon dolar kazanıyor artık. Şu anda gene extension uzatılacağı konuşuluyor. Ee, işte Chris Godwin'le anlaştılar. Ee, wide receiver ikileri üç yüz altmış altı milyon euro, dolar. Bir tık iyi para verdiler.
Hmm.
Ee, ama hatta ona daha çok para veren başka bir takımın olmasına rağmen Tampa Bay'e geri dönmesi çok iyi bir şey. New England ona üç yıl seksen milyon dolar tarzı bir şey vermişti herhalde. Ama kabul etmedi oraya. Tampa Bay'de kalmaya karar verdi.
Adam sadık adammış.
Bence evet.
Sadık adammış.
Onun dışında edge rusher pozisyonunda e, risk aldıkları bir oyuncu var. Haason Reddick. İki sene önce N F L'in en iyi edge rusher'larından biriyken bir sene e, New York Jets'e takaslandıktan sonra kontrat problemlerinden dolayı bir sene oynamama kararı aldı kendisi.
Hı hı.
E, New York Jets'ten ayrıldı. Bakalım şimdi Tampa Bay'de ne yapacak bu sezon?
N F L'de N F L'de oyuncular böyle yapabiliyor mu ya? Kontrat vermiyorsanız oynamıyorum diye.
Y- yapabiliyor. Ya par- para ödedi. Bir, bir tık para kaybetti oynamadığı için.
Vay anasını.
Ama sezonun belli bir kısmın belli bir kısmından sonra geri döndü. Yani birkaç maç oynadığını hatırlıyorum ben. Ya Ben Simmons'ın yaptığını yapmıştı.
Ya biz N B A'deki oyunculara kızıyoruz da ya biz N B A'deki oyunculara kızıyoruz da N F L'de o zaman bu çok şey ya, kötü bir şey. Oynamama ne demek ya?
E, N F L'de daha çok var ya. Bu kontrat anlaşamama problemleri, oynamama problemleri daha fazla.
Hmm, anladım. Çok ekleyeceğim bir şey yoksa o zaman şeye geçelim mi?
Ya onun dışında tahmin. Ya tahminde de çok tahmin edilecek bir şey yok bu division'da.
Tahmine <laughs> ne oldu belli diyorsun.
Herkesin bence yeri belli. Ne oldu çok belli bir division. Yani herkesin ve sürpriz olacak bir sürpriz olacağında bir division da. Yani New Orleans sürpriz yapamaz. Tampa Bay sürpriz yapamaz. Nerede olacağını çok iyi biliyorum. Gene on galibiyet alacaklar.
Hı hı.
Ee, Falcons belki bu sene yüzde ellinin üzerine çıkabilir. Bel ya bu bu division'ın en sürpriz yapabilecek takımı Carolina. Ama onlar da ne kadar sürpriz yapabilir?
Hı hı.
sekiz galibiyet bence.
Tamam, sıralama yap.
Sıralama New Orleans sonuncu, e, maksimum üç galibiyet alabileceklerini düşünüyorum.
Hı hı.
E, Panthers'ın sekiz galibiyet alıp bu division'ı üçüncü bitireceğini, Falcons'ın dokuz galibiyetle ikinci, Tampa Bay'in de on ya da on bir galibiyetle birinci bitireceklerini düşünüyorum.
Hı hı. Çok bir şey değişmez diyorsun yani kendi galibiyetler açısından.
Ha.
Sayılarda o çok oynamaz diyorsun.
Ya hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Tampa Bay geçen sene kötü bir division geçirdi. Yani dört galibiyet iki mağlubiyet yazıyor. New Orleans ve Panthers'ı iki maçlarında da yendiler. Ama Falcons'ı iki maçta da kaybettiler.
Aa, kötüymüş evet.
Yani ona rağmen on yedi on galibiyetli bir sezon geçirdiler. Ee, bu sene Division'da altıda altı yapmaları ya da beş galibiyet bir galibiyet mağlubiyet almaları çok yüksek ihtimal.
O zaman e, yavaştan kapatalım. E, biz e, N F L konuşmaya devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda N F C West olacak. E, bu videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz buradayız. Amerikan futbolu devam ediyor. E, o zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.